Bağrımda durmadan öten dertli bülbülün mecali kalmadı artık, sustu. Yoruldu kalbi donmuşun gölgesinde, büküp boynunu bir anda durdu. Götürsem türlü bağlara, el değmemiş güllere, üstünde soluklansa, erişebilse ümidine yine. Bazen düşüremez insan kalbin ateşini, bazen yükseliyor candan aşıp nefesimi. Bulursan bana söyle, niye böyle alev her yanım? Bu da geçer de hepsi geçti, kaç kere söndü yangınım. Bazen düşüremez insan kalbin ateşini, bazen yükseliyor candan aşıp nefesimi. Bulursan bana söyle, niye böyle alev her yanım? Bu da geçer de hepsi geçti, kaç kere söndü yangınım.